Herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Türkiye'nin dağları ile ilgili test soruları çözeceğiz. Soruları çözerken de konular üzerinden tekrar geçmiş olacağız. Daha iyi anlamanızı sağlayacağız inşallah. Daha önce çeşitli kaynaklardan çalıştınız. Kırık dağları ezberlerken kazma yutmuş boz ayıyı melettiniz arkadaşlar. Volkanik dağları ezberlerken Kekeme Hasan'dan bahsettiniz veya sanattan bahsettiniz. Dağlarla ilgili birçok bilgiyi öğrendiniz. Bakalım bu bilgiler testleri çözmemizde yeterli olacak mı? Vakit geçirmeden ilk sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Kuzey Anadolu dağlarının özelliklerinden değildir? Kıyı şeridine paralel olarak uzanırlar. Doğu Karadeniz dağlarında yükselti fazladır. Arkadaşlar Doğu Karadeniz dağları özellikle Kaçkar Dağları 4000 metrelik yükseltisiyle yükseltinin oldukça fazla olduğu bir yerdir. Kıyı ile iç kesimler arasında ulaşımı olumsuz etkilerler. Evet, doğu batı yönünde uzandıklarından dolayı Karadeniz'den İç Anadolu bölgesine ya da Doğu Anadolu bölgesine geçmek oldukça güçtür. Buralarda geçişler boğazlardan ya da geçitlerden sağlanır. Lapya, dolin ve uvalara sık rastlanır. Lapya, dolin, uvala, polye gibi şekiller, mağara gibi şekiller neydi arkadaşlar? Karstik şekillerdi. Kimyasal tortul kayaçların yaygın olduğu yerlerde görülürdü. Ama Kuzey Anadolu dağlarının böyle bir özelliği yok. Bu özellik nereye için geçerli arkadaşlar? Bu özellik Batı Toroslar için geçerli. Kıyı boyunca girinti çıkıntıları azdır. Dağların kıyıya paralel uzandığı Akdeniz ve Karadeniz kıyılarında girinti çıkıntı azdır arkadaşlar. Bu da doğru bir bilgi. Cevabımız D seçeneği. Yukarıdakilerden hangileri Ege bölgesinde dağların kıyı çizgisine dik uzanmasının sonucu gerçekleşmemiştir? Arkadaşlar Ege kıyılarına baktığımızda Kaz, Madra, Yunt, Bozdağlar, Aydın Dağlar ve Menteşe Dağları'nı görüyoruz. Bu dağlar kıyıya dik bir şekilde uzanmaktadır. Hangisi bunun sonucunda gerçekleşmemiştir? Deniz etkisinin iç kısımlara sokulabilmesi. Bu dağların arasındaki grabenlerden arkadaşlar deniz etkisi gördüğümüz gibi iç kesimlere sokulabiliyor. Bu dağların uzanmasının, dik uzanmasının bir sonucudur. Termik santrallerin fazla olması. Termik santraller bu bölgemizdeki lignit kömürü varlığıyla ilgilidir. Dağların dik uzanmasıyla ilgisi yoktur arkadaşlar. Kıta sahanlığının geniş olması. Dağların kıyıya dik uzandığı yerlerde arkadaşlar kıta sahanlığı geniş olmaktadır. Deniz birdenbire derinleşmemektedir. Bu da ilgili. Sıcak su kaynakları bakımından zengin olması. Sıcak su kaynakları yerin kırıklı yapısıyla ilgilidir. Uzanış yönüyle ilgili değildir arkadaşlar. O halde gerçekleşmemiştir dediğine göre 2 ve 4 numara doğru cevabımız.
Türkiye'de 4. jeolojik zaman boyunca volkanizma etkili olmuş ve tek yanardağlar oluşmuştur. Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri değildir? 3. zamanın sonu ile 4. zaman boyunca ülkemizde volkanizma etkili olmuş. İç Anadolu bölgesinde Karadağ, Karacadağ, Hasandağ, Melendiz ve Erciyes dağları. Doğu Anadolu bölgesinde Nemrut, Süphan, Tendürek ve Küçük Ağrı, Büyük Ağrı dağları. Güneydoğu Anadolu bölgesinde Karacadağ, Batı Anadolu'da Kula volkanları ve Uludağ bir batolit kütle olarak oluşmuştur arkadaşlar. Hangisi bunlardan biri değildir? Karacadağ, Madra, Ağrı, Süphan, Erciyes. Madra Dağı arkadaşlar volkanik kökenli değil, kırılma sonucunda oluşmuş horst olarak karşımıza çıkıyor, kırık dağlarıdır. Haritada işaretli doğrultulardan hangisinde yapılacak karayolunun maliyeti daha az olur? Dağlık engebeli yörelerden geçersek arkadaşlar karayollarının yapım maliyeti fazla olacaktır. Bir numarada Batı Karadeniz dağlarını aşmamız gerekecek. Bu dağları aşmak maliyeti artıracaktır. 2 numarada arkadaşlar dağlar kıyıya dik uzandığından grabenlerden iç kısımlara doğru sokulacağımızdan maliyet düşük olacaktır. Dağları aşmak zorunda kalmayacağız. Cevabımız 2. 3'ü inceleyelim. Batı Torosları geçeceğiz. Burada Bey Dağları, burada Geyik Dağları, burada Sultan Dağları var. Yine bu dağları geçmemiz maliyeti artıracaktır. 4 numaraya baktığımızda arkadaşlar Giresun Rize Dağları var. Burada yine oldukça yükselti fazla. İç kesimden kıyıya geçmek için burada dağları aşmamız gerekecek. 5 numara burada Hakkari Dağları yani Cilo Dağları var. Bu yönde de ilerlersek bu dağlık alanı geçmemiz gerekecek. Söylediğimiz gibi 2 numarada dağların arasındaki çöküntü ovalarından yani grabenlerden iç kısımlara ulaşmak daha kolay olacaktır. Maliyet daha az olacaktır. Şunu da söyleyelim. Bu kısımda dağların dik uzanması kıyıya buradaki limanların iç kesimlerle bağlantısını kolaylaştırmış, hinterlandının kapsama alanının, etki alanının geniş olmasını sağlamıştır. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Toros Dağları'nın kıyıya paralel uzanması ile ilgili değildir? Arkadaşlar Toros Dağları'na baktığımızda Batı Toroslar, Orta Toroslar ve Güneydoğu Toroslar. Toros Dağları'na baktığımızda arkadaşlar Batı Toroslar ve Orta Torosların kıyı çizgisine paralel uzandığını görüyoruz. Hangisi Bu uzanış yönüyle ilgili değildir. İç kesimlere deniz etkisinin geçmesini engellerler. Evet arkadaşlar, denizden gelen ılıman nemli hava iç kesimlere geçemez. Bolkar ve Bey Dağları'nda buzul izleri görülür. Evet arkadaşlar, Bolkar ve Bey Dağları ve Bolkar Dağları'nda buzul izlerine rastlanır. Unutmuyoruz, ülkemizde 2300-2400 metreden daha yüksek dağlarda buzul izlerine rastlayabiliriz. Bu da doğru bir bilgi. Ancak bilginin doğru olması cevabın doğru olduğu anlamına gelmiyor. Bu dağlarda buzul izlerine rastlanması uzanış yönüyle kıyıya paralel olmasıyla ilgili değil. Kıyıda doğal liman sayısı azdır. Dağların uzanışıyla kıyı çizgisi paralel olduğundan girinti çıkıntı yani doğal liman sayısı azdır. Bu uzanış yönüyle ilgilidir. Kıta sahanlığı dardır. Kıyı ile dağların birbirine paralel olduğu yerlerde arkadaşlar deniz birdenbire derinleşir. Yani kıta sahanlığı dardır. Uzanış yönüyle ilgilidir. Kıyı ve iç kesimler arasında ulaşım boğazlardan sağlanır. Çubuk geçidi gibi, Melen geçidi gibi geçitlerden arkadaşlar kıyı ile iç kesimler arasında ulaşım sağlanır. Bu da uzanış yönüyle ilgilidir. Cevabımız B seçeneği. Buzullar, buzul izleri yükseltiyle ilgilidir. Ülkemizde buzul izlerine ancak yüksek dağlarımızda rastlanır. Buna göre aşağıdaki dağlarımızdan hangisinde buzulların oluşturduğu şekiller vardır? Arkadaşlar bir önceki soruda açıklamıştık. Ülkemizde genellikle 4. zamanda 4 defa buzul dönemi yaşanmış. Bu dönemde buzullar dağlarımızın zirvesinden eteklerine doğru ilerlemeye başlamıştır. Bu sınır şöyle düşünelim. Dağlarda buzullar gelişmiş arkadaşlar ve yaklaşık 2300 metrelere kadar inmişler. Daha sonra bu buzullar erimiş, ortadan kalkmış. Şu anda ise 4000 metre çevresinde 3800, 3900, 4000 metreden sonra ülkemizde buzullar var. Peki bu arada neleri görüyoruz biz? Buzul izlerini görüyoruz. Hangisinde bu buzul izleri vardır diye sorduğuna göre arkadaşlar yükseltisi fazla olan 2300-2400 metreden fazla olan dağlarımızda buzul izlerini görüyoruz. Canik Dağları Orta Karadeniz'de fazla yüksek değil arkadaşlar. Madra Dağları Batı Anadolu'da yükseltisi fazla değil. Canik Dağları'nı iki kere yazmışız. Geçiyoruz. Kaçkar Dağları. Kaçkar Dağları yaklaşık 4000 metre arkadaşlar buzul izlerine rastlanır. Küre Dağları yine Batı Karadeniz dağlarında yükseltisi 2000 metre civarında buzul izlerine rastlanmaz. Cevabımız D seçeneği. 7. soruyla devam ediyoruz. Yukarıda iki farklı orojenez gösterilmiştir. Aşağıdaki dağ eşleştirmelerinden hangisinin oluşumu sırasıyla doğru verilmiştir? Levhalar harekete geçti. Deniz diplerinde biriken tortullar kıvrılarak yükseldi ve kıvrılarak alçaldı. Kıvrım dağları. İkincisinde arkadaşlar yine levhalar harekete geçti. Biriken tortullar esnek yapıda olmadığından, sert olduğundan kıvrılamadı, kırıldı. Buralar fay hatları arkadaşlar, kırıldı. Kırılarak yükselen kısma horst, alçalan kısma graben dedik. Bunun sonucunda antiklinaller ve horstlar oluştu. Hangisinde doğru verilmiştir? Karacadağ volkanik, yanlış arkadaşlar. Nur Dağları kırıklı, yanlış. Ağrı Dağı volkanik, yanlış. Kaçkar Dağı kıvrım. Aladağlar kıvrım. Demek ki cevabımız D ya da E seçeneği. Kırık dağları arayacağız. Aydın Dağları. Evet arkadaşlar, Batı Anadolu'daki Aydın Dağları kırıklı dağlardır. Binboğa Dağları ise kıvrım dağlardır. Cevabımız D seçeneği. Ülkemizde orojeneze bağlı olarak oluşan dağlar kıvrım ya da kırık dağlardır. Bu farklılıkta hangileri etkili olmuştur? Şu soruda görüyoruz arkadaşlar. Neden bazı yerler kıvrılırken bazı yerler kırılmıştır? Bu farklılıkta neler etkili olmuştur? Burada en önemli etken tabakaların kimyasal yapıları. Yani tabakaların esnek mi yoksa sert bir yapıda mı etkili oldukları etkili olmuştur. Akarsu şebekeleri etkili değildir. Volkanizma faaliyetleri etkili değildir. Cevabımız yalnız bir A seçeneği. Yukarıda orojenez sonucu bir dağın oluşumu verilmiştir. Bakınız arkadaşlar, kırılma meydana gelmiş. Yükselen kısım ve alçalan kısımlar. Kırılma meydana gelmiş. Kırık dağlar. Aşağıdakilerden hangisi buna örnek oluşturur? Ülkemizdeki kırık dağlar hangileriydi arkadaşlar? Kaz, Madra, Yunt, Boz Dağlar, Aydın Dağları, Menteşe Dağları, Hatay'daki Nur Dağları. Hangisi örnek oluşturur? Cevaplara bakıyoruz. Küre, Canik, Bolkar, Boz Dağlar, Aladağlar. İşte arkadaşlar Boz Dağlar kırık dağlara örnektir. Yukarıdaki harita ile ilgili olarak hangisi söylenemez? Van Gölü çevresinde volkanizma yaygındır. Bakınız arkadaşlar, volkanik dağlar. İsimlerini söyleyelim. Nemrut, Süphan, Tendürek, Ağrı dağları. Ülkemizin volkanik dağları gösterilmiştir. Evet, bu haritayı gördüğümüz zaman arkadaşlar volkanik dağları olduğunu anlayabiliyoruz. Bir hat boyunca uzanmalarında faylar etkili olmuştur. Gerçekten şu şekilde baktığımız zaman arkadaşlar bir hat boyunca uzanırlar. Buradaki kırıklar, faylar etkili olmuştur. Levhaların kıvrılmasıyla yükselmişlerdir. Levhaların kıvrılmasıyla yükselmişlerdir. Hayır arkadaşlar, bunlar Yer altından, mağmadan yeryüzüne çıkan lavların üst üste soğuyarak katılaşma sonucunda yükselmişlerdir. Toptan bir yükselmeden bahsediyorsak Anadolu 4. jeolojik zamanda toptan epirojenik hareketlerle yükselmiştir. Burada bir kıvrılma söz konusu değildir arkadaşlar. Karadeniz kıyısında volkanik dağlara rastlanmaz. Cevabımız D seçeneği. Aşağıda verilenlerden hangisi kıvrılma sonucu oluşmuş dağların görüldüğü yerler için kesin olarak söylenebilir? A. Tabakalar esnek yapıdadır. Topraklar verimlidir. Yağış fazladır. Platolar yaygındır. Deprem riski fazladır. Kıvrılma varsa arkadaşlar demek ki tabakalar esnek yapıda kıvrılıyor. Esnek yapıda olmasaydı kırılma olacaktı. Şu şekilde kırılma meydana gelecekti. Ama kıvrıldığına göre tabakalar esnek yapıdadır. Şekildeki oluşum haritada kaç numaralı bölgede görülmez? Oluşum ne arkadaşlar? Derin deniz diplerinde biriken tortullar yan basınçların etkisiyle kıvrılmış. Türkiye için söyleyeceksek Arap levhası, Afrika levhası güneyden, kuzeyden Avrasya levhası ne yapmış? Sıkıştırmış ve kıvrım dağları oluşmuş. Hangi bölgede bu görülmez arkadaşlar? Az önce de ifade etmiştik. Ülkemizin batısında kıvrım dağları değil, kırık dağları görülür. Cevabımız A seçeneği. Bazı volkanlardan çıkan lavlar akıcı olduğundan kalkan şekilli volkan konisi oluşturur. Aşağıdakilerden hangisi buna örnektir? Arkadaşlar bazı volkanlardan çıkan lavlar bakınız. Akıcı olduğundan kolay kolay donmazlar. Taşlaşmazlar, katılaşmazlar. Uzun süre etrafa yayılabilirler. Lavlar çıktı. Etrafa ne yaptı arkadaşlar? Yayıldı. Gördüğümüz gibi yükselmedi. Ama bazı volkanlardan çıkan lavlar çabuk katılaşır. Etrafa yayılma imkanı bulamaz. Lavın özelliğine göre şu şekilde yükselir. Biz buna kalkan şekilli volkan konisi, buna da tabakalı volkan konisi diyoruz. Bize kalkan şekilli volkan soruyor. Ülkemizde Güneydoğu Anadolu bölgesindeki Karacadağ kalkan şekilli volkana örnektir. Cevabımız B seçeneği. Ülkemizde dağların genellikle doğu batı doğrultusunda uzanış göstermelerinde aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? Haritaya baktığımızda arkadaşlar gerçekten dağlarımız genellikle doğu batı doğrultusunda uzanıyor. Acaba bunun nedeni nedir? Bunun nedeni güneyden Arap levhasının ve Afrika levhasının, kuzeyden de Avrasya levhasının bizi sıkıştırması sonucu Tetis Denizi'nde biriken tortullar şu şekilde katlanmıştır. Bu yüzden dağlarımız doğu batı yönünde uzanmaktadır. Bizi sıkıştıran levhalar kuzey güney yönlü olduğundan oluşan dağlar doğu batı doğrultusunda uzanmaktadır. Şıklarda bunu arayacağız. Volkanik platoların geniş yer kaplaması, akarsuların bu yönde aşındırma yapması, ülkemizin bir yarımada üzerinde bulunması, kapalı akarsu havzalarının bulunması, Arabistan ve Avrasya levhalarının birbirine yaklaşması. Evet, cevabımız E seçeneği. Aşağıdaki dağlarımızdan hangisinin oluşumu farklıdır? Hasan Dağı volkanik, Erciyes Dağı volkanik, Melendiz Dağı volkanik, Nemrut Dağı volkanik. Istranca Dağı arkadaşlar kıvrım dağlarıdır. Kıvrılma sonucu da oluşmuştur. Yerinde gösterelim. Istranca, Yıldız Dağları şurada arkadaşlar. Kırklareli'nde Karadeniz kıyısına paralel uzanan dağlar kıvrılma sonucunda oluşmuştur. Cevabımız E seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin dağlarının özelliklerinden değildir? Yüksek kesimlerinde buzullara rastlanır. Evet, Ağrı Dağı'nda, Cilo Dağı'nda günümüzde buzullar var. Tamamı kıyıya paralel uzanır. Bir soruda tamamı, hepsi gibi kelimeler ya da hiçbirisi gibi kelimeler varsa o şıkkı bir daha okuyalım arkadaşlar. Tamamı kıyıya paralel uzanır. Haritamıza bakıyoruz. Evet, Kuzey Anadolu dağları kıyıya paralel uzanıyor. Toros dağları kıyıya paralel ama Batı Anadolu dağları kıyıya dik uzanıyor. Kıyı çizgisine dik uzanıyor arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. Batıdan doğuya yükselti artar. Doğru. Karasal iklim etki alanını genişletir. Yani deniz etkisinin iç kesimlere sokulmasını engeller. Bu yüzden iç kesimlerde karasal iklimin görülme alanını genişletir. Kıvrılma, kırılma ve volkanizma sonucunda oluşmuşlardır. Doğru. 17. Yukarıdaki bölgelerin hangilerinde kırık dağlar daha geniş yer kaplar? Hemen haritaya bakıyoruz. Ülkemizin kırık dağlarını şu şekilde görüyoruz. O halde burayı nasıl ifade edebiliriz daha çok? Batı Anadolu ya da Ege bölgesi olarak ifade edebiliriz. Doğu Anadolu, İç Anadolu, Ege bölgesi, Marmara. Cevabımız yalnız 3. Evet, şıklarda yalnız 3 yok. O halde biz ne yapıyoruz? B seçeneğini yalnız 3'e çeviriyoruz. Cevabımız B seçeneği olsun. Esnek olmayan tortul tabakalar yan basınçlara uğradığında kırılırlar. Böylece dağ oluşumu meydana gelir. Ne demek? Milyonlarca yıl boyunca deniz dibinde biriken tortullar sert yapıdaysa, yani esnek değilse, tıpkı bir cetveli duvara sıkıştırdığımızda nasıl kırılıyorsa çıt diye, aynı bu şekilde biriken tortullar da kırılır.
Buna göre haritadaki dağlardan hangisi anlatılan duruma örnek olabilir? Yani neyi arayacağız biz? Kırık dağlarını arayacağız. Kırık dağlar neredeydi arkadaşlar? Ülkemizin batısındaydı. Kaz Dağları, Madra Dağları, Yunt Dağları, Boz Dağlar, Aydın Dağları, Menteşe Dağları ve Nur Dağları kırık dağlardı. Burada neyi görüyoruz arkadaşlar? Yunt Dağları'nı görüyoruz. Kırık dağlara örnek. Aşağıdakilerden hangisi kıvrılmayla oluşmuş dağlara örnektir? Kıvrılma. Yani bir halıyı duvara sıkıştırdığımızda nasıl kıvrılıyorsa bu dağlarda biriken tortuların esnek yapısından dolayı kıvrılmışlardır. Nur Dağları kırık, Yunt Dağları kırık, Madra Dağları kırık, Aydın Dağları kırık, Canik Dağları Samsun'da, Orta Karadeniz'de Canik Dağları kıvrılma sonucunda oluşmuştur. Canik Dağları şurada arkadaşlar. Samsun'un hemen gerisinde. Doğu Karadeniz'de ve Batı Karadeniz'de dağlar hemen kıyıdan başlarken Canik Dağları biraz geriden başlar ve yükseltisi Doğu Karadeniz ya da Batı Karadeniz dağlar kadar yüksek değildir diyelim. Cevabımız D seçeneği. Orojenez sahalarında levhalar kırılmazsa kırılırlar. Bu esnada yükselen bölüme horst, alçalan kısma graben denir. Haritada işaretlenmiş yerlerin hangisinde horst ve grabenlere rastlanır? Kırık dağları, horst ve grabenleri neredeydi arkadaşlar? Ülkemizin batısındaydı. Cevabımız A seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi Toros Dağları'nın özelliklerinden değildir? Doğu batı yönlü uzanırlar. Batı, orta ve güneydoğu olarak 3 bölümde incelenir, ayrılır. Doğru. Oluşumunda tabakaların kıvrılması etkilidir. Doğru, kıvrım dağlar olduğundan. Tamamı birinci derece. Tamamı birinci derece deprem riski altındadır. Bunu diyemeyiz. Akdeniz kıyıları ve Güneydoğu Anadolu'da uzanır. Doğru. Cevabımız D seçeneği. Tamamı birinci derece değil, ikinci, üçüncü derece deprem riski altında olan yerlerde var. Ege bölgemizde levhaların hareketi sonucu kırılma ile oluşmuş ve kıyıya dik uzanan dağlar yer alır. Bu durum Batı Anadolu'da aşağıdaki verilenlerden hangisi üzerinde etkili olmamıştır? Denizel hava kütlelerinin iç kısımlara ulaşması. Evet arkadaşlar, denizden çıkan hava kütlesi hiçbir engelle karşılaşmadan içerilere kadar sokulabilecektir. Çünkü dağlar bir set oluşturmamıştır. Karayolların doğu batı yönünde uzanması, kuzey güney yönlü yol yapmak oldukça maliyetli olacağından genellikle dağlar doğu batı yönünde uzanmıştır. Limanların hinterlandının geniş olması, demir yolu ve karayollarının sağlam, güçlü, geniş bir şekilde yapılabilmesi hinterlandları genişletmiştir. Doğru. Akarsular grabenler içerisinde doğu batı yönünde akar. Evet arkadaşlar, şu sayacağım horstlar arasında Kaz Dağları, Madra, Yunt, Boz, Aydın Dağları arasında Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes ve Büyük Menderes nehirleri grabenler içinde Doğudan batıya doğru akarlar. Kızılçamların tahrip edilmesi sonucu makilerin oluşması. Bu arkadaşlar beşeri bir etkidir. Dağların uzanış yönüyle veya oluşum şekliyle bilgisi yoktur. Karadeniz bölgesinde dağların kıyıya paralel uzanması hangilerinin artmasına neden olmuştur? Doğal liman ve körfez sayısının. Arkadaşlar dağlar kıyıya paralelse, bakınız kıyı çizgisi, dağ çizgisi paralelse kıyıda liman ve körfez sayısı az olur. Kıyı ile iç kesimler arasındaki iklim farklılığı. Evet, denizden gelen nemli hava iç kesimlere giremeyecek. Kıyıda Karadeniz iklimi görülürken dağların güney yamaçlarında karasal iklim etkili olacak. İklim farklılığına neden olacak. Yamaç yağışlarının artmasına. Denizden gelen nemli hava dağlara çarpacak, yükselecek ve yamaç yağışları ya da orografik yağışlara neden olacak. Bunu da artıracak. Cevabımız 2 ve 3. Testimiz burada sona erdi arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.